Sliter nokta i o oynayacağız sizin için. Burada şimdi adamımızı seçelim. Hangi joystickle oynayacağımızı seçelim. Ben şunu seviyorum. Bununla oynayacağım. Şimdi ismimi yazayım. Tamam. Bundan da koyalım bir tane. Şimdi buradan yılanımızı seçebiliyoruz. Eğer isterseniz buradan kendinize ait yılanı da yapabiliyorsunuz. Bunların ikisini seçtik ya. Yılanın tamamının böyle olmasını istiyoruz. Bunu uzun uzun yapmanıza gerek yok. Oka bastığınız zaman o kendiliğinden yılanı oluşturmuş bir vaziyette veriyor size. Bu yılanı da istemiyorsanız burada hazır yılanlarımız var arkadaşlar. Hazır yılanlarımızdan seçebilirsiniz. Ben hazır yılanlarımızdan en çok sevdiğim yılanı seçeceğim. Bu yılan. Şimdi başlıyorum. Şimdi oyunumuza başladık. Ve yılanın birini yedik hemen. Bu yılan şey yemlerini yiyerek adamlardan şey kazanabiliyoruz. Şimdi öldük arkadaşlar. Şimdi yeniden başladık. Ve bu dev yılan bize kanmadı. Kandıracağız ama onu da. Küçük kandı. Arkadaşlar diğer yılanlar sizin öldürdüğünüz adamların yemlerini de yiyorlar. Ve onu sarıp öldürdüm. Siz de deneyebilirsiniz ama yeterli bir boyutta olmanız lazım adam sarabilmek için. Böyle mini minnacıkken adam sarılmıyor.
Yüklemiyor, yüklemiyor. Niye? Dede bu şey.
Şimdi arkadaşlar içimde bir kişi daha öldürdüm.
İnternet ölü.
Ve rekorum gitgide artıyor.
Sen ölü ölü. Bunun içinde bok var.
Şimdi rekorum arttıkça ben fazladan yılan sarabilirim. Çünkü şey içimdeki yılan büyüdü. Şimdi yine öldüm arkadaşlar.
Hadi yüklemiyor. Gitsin gitsin.
Arkadaşlar bu oyunda listenin başına oturabilmek için ölmeden skorunuzu yükseltmeniz gerekli. Onu da şimdi uzun uzun göstermek istemiyorum. Çünkü çok uzun sürüyor. Çok uzun sürüyor arkadaşlar. Öyle teker teker gösterince. Ben de o yüzden böyle yılanları teker teker öldürüp ne kadar yapabilirsem yapıyorum.
Depolama depolama depolama.
Size olan skorumu göstereceğim. Bu son turumu da oynayıp oyundan çıkmam lazım. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olma, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.